Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Sizler için sevilen oyuncu Halil İbrahim Ceyhan'dan muhteşem paylaşımlar getirdik. Elle dergisinin özel gecesine katılan ve özel konuklarından olan Halil İbrahim Ceyhan arkadaşlarıyla çok güzel eğlenerek şarkılar söyledi. Geceye renk katan muhteşem paylaşımları ile gündemi ve sosyal medyayı salladı. Kendi Instagram hesabından story'den paylaşan Halil'in görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. Ne yazık ki sorulan sevgili sorununu cevapsız koyan